Evet.
Çok mersi beyefendi.
Rica ederim efendim. Benim için bir şeref hanımefendi. Ya ben bir ellerimi yıkayıp geleyim ha. Arabayı ağaçtan sökerken birazcık kirlendiler çünkü.
Tamam.
Evet. Sakın bir yere kaybolma ha.
Tamam, kaybolma.
Sen bana Ali abinin emanetisin. Aman diyeyim yani.
Hadi koş.
Güzel vücutlar, boş suratlar.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Benimse yenmiş tırnaklarım titrek, ellerim var. Evet dedi, ben de seni aldattım. Bir kez de değil üstelik. Çünkü beni çok kanattın.
Şu ana kadar süper gidiyorsun abicim. Sakın bozma ama.
Sevdiğim bir
Espriler dozunda ve yerinde. Göz teması zamanlamaları da mükemmel. E kızı yemeğe getirmeyi de başardın. Bundan sonra espri olayına birazcık ara verip romantik takılıyorsun. Bir takım şiirlerden alıntılar yapıyorsun. Havaya aşk kokusu saçıyorsun. He? He. Yalnız, yalnız sen yine de çok abartma. Elini birazcık titrek alıştır. Böyle azar azar ver kızı. Sonuçta kız Maraz Ali'nin kız kardeşi oğlum. Bütün bu taktikler ters teper de kız seni abisine bu alçak sapık bana direksiyon dersi vereceğim diye beni kandırdı, sonra da sarktı abi şeklinde bir şikayet ederse var ya. O zaman ölümlerden ölüm beğensen kendine. Hadi. Evet, işte geldim. Yalnız ben küresel ısınmaya maruz kalmış kutup ayıları kadar acıktım. Bütün mutfağı yiyebilirim. Efendim? Bir şey mi dedin? Oo, güveçte mantarlı et sote varmış. Sever misin sen de? Ayşegül? İyi misin? Evet. Ha, hıçkırık tuttu seni. Tamam tamam, dur sana bir su koy.
Adamın biri kitap okurken ölmüş. Neden?
Neden?
Çünkü satır başına gelmiş. <laughs> Satır başına gel.
Ayşegül, ne oldu sana ya? Ne oldu sana? Dur dur. Dikkat et. Dur.
Ay, satır başına gel.
Evet. Gel otur bakalım. Tamam. Tamam.
Hanımefendi bir şey soracağım size. Ne var bu testinin içinde?
Şarap efendim, ev yapımı.
Kendimiz yapıyoruz.
E iyi halt ediyorsunuz. Siz bu kıza şarap mı verdiniz?
Evet, hanımefendiye sorduk ev şaraplarımızdan tatmak ister misiniz diye.
Süper. Hayatımda ilk defa içki içmeme rağmen. Hatta ben bir bardak daha alabilirim.
Dikkat edin. Dikkat edin.
Yenice yolları bükülür gider. Zülüf ak gerdana dökülür gider. Kolay gelsin beyler.
Sağ olun. Sağ olun başkomiserim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Engin nerede, döndü mü operasyondan?
Hayır, daha dönmedi başkomiserim.
Peki.
Buradayım başkomiserim.
Ne oldu koçum? Yakaladınız mı öbür D V D korsanlarını?
Yok, ne yazık ki yakalayamadık başkomiserim.
Allah Allah, neden?
Çünkü yakalayacak korsan kalmamış başkomiserim. Biz zaten hepsini yakalamışız. Bir de haybeye bekledim içeride iki buçuk saat kadar.
İki buçuk saat.
Hı hı. Kimse yok mu? Ben müşteriyim. Bakın çok sayıda D V D alacağım.
Allah Allah, bak görüyor musun? Bana içeride üç dört kişi daha var gibi gelmişti ama demek yanlış görmüşüm. Kusura bakmadın değil mi koçum?
Yok başkomiserim. Bizim görevimiz zaten sizin emirlerinizi yerine getirmek.
Hey, aferin aferin. Bak giderek gözüme girmeye başladın vallahi. Bir de şu kafana sürdüğün iğrenç şeyi sürmekten vazgeçsen on numara çocuk olacaksın ha. Şu anda sekiz buçuktan dokuz, o da kanaatten. Hadi. Sofya nerede? Çantası da yok.
Çocuklar, benimle gelen sarışın bir kız vardı, gördünüz mü?
Görmedik başkomiserim.
Ha. Benimle gelen bir kız vardı, gördün mü?
Hayır, görmedim başkomiserim.
Ulan. Benimle gelen sarışın bir kız vardı. Gördünüz mü?
Hayır, hayır başkomiserim.
Geçmedim buradan.
Hayır yok geçmedi. Başkomiserim geçmedi.
Ya çocuklar, sarışın bir kız vardı hani benimle içeriye giren. Siz gördünüz mü?
Görmedik başkomiserim.
Ya kimse görmedi mi bu kızı? Buharlaştı mı bu kız? Ne yapacağım ben bu cadıyla ya? Heh? Kızım nerede? Yavrum cevap versenize. Size emanet ettiğim kız nerede?
Galiba kaçmış başkomiserim.
Galiba kaçmış başkomiserim, he? Buradan. Organize şubeden. He? Size bunun hesabını sonra soracağım.
Babamı arasana. Gelip beni alsın. Ben çok kötüyüm.
Tamam. Sen biraz uyu dinlen. Arayacağım ben babanı. Merak etme.
Kusura bakma. Bir telefon edeceğim, sonra çıkar bir şeyler yeriz. Kız kardeşimi merak ettim de. Akşam üzeri benim bir elemanla direksiyon çalışmaya gittiler. Hala dönmediler. Aklım orada kaldı.
Sorun yok. Sen bak işine, hem ben çok aç değilim.
Hadi, hadi gözünü seveyim iç şunu da toparlan birazcık hadi. Bak saat geç oldu. Maraz abin merak etmeye başlamıştır bile. Birazcık daha geç kalırsak seni sarhoş ettim diye ayrı, bir de geç kaldık diye ayrı öldürecek beni. İç iç iç. Arıyor, vallahi arıyor.
O kim? Abim mi arıyor? Ver bana ver, ben konuşayım, ver ver.
Efendim abi.
Akşam oldu oğlum. Neredesiniz?
Akşam mı olmuş? <laughs> Hiç farkında değiliz be abi. Ya biz artık kendimizi nasıl derse kaptırdıysak.
Gelin artık buraya. Akşam vakti karanlıkta direksiyon dersi olmaz.
Evet aslında aslında ders çoktan bitti abi. Yani Ayşegül kız kardeşimin karnı acıkmış. Ne olur şurada bir şeyler yiyelim yoksa açlıktan öleceğim diye tutturdu. E ben de ne yapayım? Kıramadım kızcağızı.
Beyefendi.
Öyle dandik, ayaküstü, asla romantik olmayan bir yerde, süper salaş bir yerde durduk bir şeyler atıştırıyoruz.
Beyefendi. Beyefendi.
En geç yirmi dakikaya oradayız abi.
Tamam. Çabuk gelin. Akşama araba bana lazım.
Tamam abi. Ha? Allah!
Timur, ne oluyor oğlum orada?
Ee, yok bir şey abi. Ne oldu? Üzerime su döküldü de.